Manisa'da on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri sabah saatlerinde düzenlenen törenlerle başladı. Manisa Garnizon Şehitliği'nde şehitler kabirleri başında ziyaret edilerek anıldı. Garnizon Şehitliği'ndeki törene Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, birinci Komando Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Sabahattin Kalkan'la protokol üyeleri katıldı. Hatuniye Camisi İmam Hatibi Hayrettin Çoban'ın Kur'an-ı Kerim okuduğu törende İl Müftüsü Mustafa Soykök dua etti.
Allah yolunda öldürülenlere sakın ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler ve rızıklandırılmaktadırlar. Sizler fark etmeseniz bile. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Ardından Vali Yaşar Karadeniz, Başkan Ergün ve beraberindekiler şehitliğe karanfil bıraktı. Daha sonra polis şehitliği ziyaret edildi.